Merhabalar arkadaşlar. Çap Yayınları Sayılar Fasikülü'nün ondalıklı sayılarla ilgili Ö S Y M tarzı sorularını çözüyoruz. Bir marketten seçtiği ürünleri alarak elli lira ödeme yapan Ceren aşağıdaki fişi almış. İşte süt almış, bir nokta sekizden dört tane süt almış, bir nokta otuz beşten üç tane almış, dokuz nokta yetmiş dokuzdan bir tane salça almış, elli lira da vermiş. Bak o zaman bir nokta seksen ile dördü çarparken nasıl çarpacağım? Bak normal sen bütün çarpma işlemini yap. yüz seksen ile dördü çarptığın zaman ne olur arkadaşlar? İşte kırk, yedi yüz yirmi. Bak virgülden sonra toplam iki basamak var ya, bunu buradan virgül hep sondadır, biten yerdedir, yoktur yani. Buradan alır iki basamak içeri sokarım. Bak ne oldu? yedi virgül yirmi. En sondaki sıfırın bir hükmü var mıydı? Yoktu. O zaman bu ne oldu? Aslında yedi virgül iki. Sonra geldim ekmek aldı arkadaşlar. O da bir virgül otuz beş ile üçü çarptım. üç kere beş on beşin beşi elde var bir. üç kere üç dokuz, onun sıfırı elde var bir. üç kere bir üç, bir de elde dört. Arkadaşlar virgülden sonra iki basamağım var. Buradan bir, iki, iki getirdim. Burası da ne oldu arkadaşlar? dört virgül sıfır beş. Burada toplam bu tuttu. Sonra dokuz yüz yetmiş dokuzda biri çarparsam aynı zaten. O zaman ne yapıyordum? Virgülleri alt alta getirip bunları topluyordum. Şuraya da geldim arkadaşlar. Burası dokuz virgül yetmiş dokuz. Topladım. Şurası sıfır. dokuz beş daha on dördün dördü elde var bir. yedi iki daha dokuz. bir de elde onun sıfır elde var bir. dokuz, on üç, yirmi, yirmi bir. O zaman arkadaşlar ne oldu burası? yirmi bir virgül sıfır dört. Ben o zaman elliden şimdi yirmi bir virgül sıfır dördü çıkaracağım. ellinin virgülü var mı? Yok. Çünkü bitimde. O zaman tam altına yazdım. Olmayan yerlerde sıfır yazdım. Bak virgüller yine alt alta. Bak geldim. İşte sıfırdan dört çıkmaz. Bir onluk aldım. ondan dört çıktı. altı. Burası ne oldu? dokuz. Burası ne oldu? sekiz. Burası da ne oldu arkadaşlar? Ee, iki. Bak virgülü de tam aynı hizadan attım. Normal çıkarma işlemini beş binden iki bin yüz dördü çıkardım. Virgülü aynı hizadan getirdim. Şurada attım. yirmi sekiz virgül doksan altıda benim cevabım oldu. Çıkmışları çözmediğimiz için onu geçtik. A ile B eşitmiş, C'den küçükmüş bunlar. X, Y, Z'nin doğru sıralanışı. Arkadaşlar X'e baktım. Bak X A virgül B C. Y B virgül C A. Z ise C virgül A B. Arkadaşlar önce ne yaparım? Aynı normal sayıları verdiği zaman önce en soldaki basamağa bakarsın. İşte yüzler varsa yüzler, binler varsa binler. Kim daha büyük? Şimdi bak bunların önce en solda A var, B var, C var. A ile B eşitmiş, C'den küçükmüş. O zaman en soldaki basamağı en büyük olan Z. Dolayısıyla Z hepsinden büyüktür. Sonra geldim şu ikisine bak, bunlar eşitti. Sonra bir sonraki basamağa baktım, B ile C. Şimdi B C'den daha küçük, C daha büyük. O zaman Y daha büyük arkadaşlar. Y de X'ten büyük. Z, Y, X de benim cevabım oldu. O da arkadaşlar C şıkkıdır derim ve geçerim. Arkadaşlar Ö S Y M tarzı testimiz biraz kısa sürdü. <laughs> Kusura bakmayın. Az soru vardı. Görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.